AK Parti iktidarına barut gibi tepki.
Korkunun ecele faydası yok. Ateş bacayı sardı. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut isim vermeden AK Parti iktidarını eleştirerek kongreleri, tıklım tıklım dolu salonları, olmayan aşıları, artan vakaları gördük. Bu aymazlığı görmemiştik. Aklımızla alay ediyorlar dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, ülke ekonomisinin temel taşı olan esnafın sorunlar yumağı içinde var olma mücadelesi verdiğini belirtti. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Ayhan Barut, Türkiye'de icra ve iflas dairelerinde 22.111.219 dosya bulunduğunu ifade etti. Ayhan Barut, artan gıda fiyatlarının ve derinleşen ekonomik krizin sorumlusunun çözüm üretmeyen iktidar olduğunu söyledi. Esnaf, çiftçinin cehennem hayatı yaşadığını, tüketicilerin de bundan çok olumsuz etkilendiğini aktaran Barut, iktidarın halkın sorunlarına çözüm bulma niyetinde olmadığını da vurguladı. Desteklenmeyen çiftçimizin borcu 180 milyar lirayı aştı. Ürünü para etmediği için borç batağına saplanan, tarlası, ahırı, ineği ve traktörü haczedilen çiftçi tarımdan uzaklaşıyor. Çiftçi üretiyor, kazanamıyor. Tüketici de ucuza alamıyor dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, partisinin Kütahya İl Başkanlığı'nda yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
HDP'ye oy veren Kürt vatandaşları AKP ile işbirliği yaptığında Kürt vatandaşı oluyor. HDP'ye oy veren vatandaşlar tek başına kalıp kendi adayları olmadığı yerel seçimlerde ya da genel seçimlerde başka bir partiye verdiklerinde terörist oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve Genel Başkanı, başta Sayın Genel Başkanı, terörün kimden, nasıl ve nereden gelirse gelsin her türlüsüne karşı olduğunu, anında meclise getirilmesini talep ettiklerini ve açık çek verdiklerini defalarca beyan etmişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuyla ilgili teröre karşı, FETÖ'ye de karşıdır, PKK'ya da karşıdır. Bunu açık ve net bir şekilde dile getirmektedir. Bu sadece bir algı oyunudur. Önümüzdeki dönemdeki seçimler 16 Nisan 2017'de gündeme gelen referandumla birlikte tek adam sistemine geçilmesi, tek adam rejimine geçilmesi ve seçimlerin ittifaklar üzerine kurulması AK Parti'nin kendi kurmuş olduğu senaryo, kendi kuyusunu kazacak bir senaryo haline dönüştü. Tek adam sistemindeki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hiçbir tutar yanı yok. Padişahlarda olmayan yetki şu anda mevcut tek adam sisteminde var. Ancak Yine de bu sistemin tek kurtuluş yönü, onların yıkılacak yönü bu seçim sistemidir, ittifaklardır. Görüyor ki AK Parti'nin genel başkanı bugün İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmesi bile bazı kesimlere mesaj vermesidir. Bindelik oylara ihtiyacı var onun. Bindelik oylarla seçimi kaybettiğini görüyor. Nasıl algı oluştururum da CHP'yi halktan soğuturum, terörle ilişkilendiririm ve bu taraftaki oyları kanalize ederim diye. Hiç telaş etmeyin. Korkunun ecele faydası yok. Ateş bacayı sardı. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Kim ne çamur atarsa atsın, bizim terörle en uzaktan yakından, Ensar Vekilim de söylediği gibi en ufacık bir ilişkimiz yok. Bunu işte yandaş medya üzerinden de üzerimize bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Kimin, kimlerle hangi açılımları yaptığını, hangi çadır mahkemeleri kurduklarını çok iyi biliyoruz. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği o ışıklar doğrultusunda, o ilkeler doğrultusunda yolumuza devam ediyoruz. Halk Partisiyiz. Halk Partili olma gereğini de son yıllarda tüm Türkiye'de her ilde 10 milletvekili, 15 milletvekiliyle birlikte sahadayız. İttifakımız olan İYİ Parti ile birlikte.